Evet, şimdi anlat bakalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle bunu yapıyoruz.
Seni anlıyorum ama bana güvenmelisin. Çok yakında
Ama biz
Bu
kurtulacak.
unuttuk video çekmeyi, o yüzden sadece buraya yaptık.
burayı yaparken çekemedik.
Hiç ummadığım bir şekilde.
Tabii unuttuk diye. Toz boyama.
Şöyle
Hadi şimdi bunu dök, sonucu görelim.
arkadaşlar bakın şuraya bunu yapıyoruz.
Durumu iyi, sadece bayılmış.
Tamam, dök bunu.
Evet, gönderiyorum.
Biraz daha mı döksem?
Hayır hayır öyle değil. Şöyle.
Tamam.
Şey yap. Böyle.
Yakaladım.
Aa! Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Yavaşça çekiyorum.
Şimdi biraz daha.
Şimdi kenarları olmasın.
Hayır hayır. Bak.
Rengi tam olmadı diye mi?
Tamam, merak etme.
Bence
Biraz daha serpebilirsin, fark etmez.
yok ya.
İşte oldu.
Bence şuraya yapalım şimdi.
Tamam.
Bence çıkartayım.
Kapsüle çok yaklaştık.
Arkadaşlar annem demişti ki bi-, bizde zaten yapıştırıcı var ama bu yapışkanlı.
Sırayı koruyun. Ve kancalarla kendinizi emniyete alın. Pumba, hep geride kalıyorsun.
Bence biraz daha dök.
İlk önce
Çok yo yo çok rengi açık oluyor.
Silmeyi düşünüyorum ve çok üzülüyorum.
Biraz daha dök.
Üzülmek yerine göreve odaklanmalısın.
Bol bol dökmen lazımmış.
Elimde değil.
Öyle yazıyordu.
Onu uzay boşluğunda tek başına düşününce.
Tamam, bence bu kadar yeter.
bence çok döktüm.
Aa, hemen kendini topla.
Evet, tamam, bir şey olmaz zaten, o dökülüyor yere.
İpiyi kurtarmak için her saniye çok önemli.
Çok fazla eline sürme ki açık renk olmasın.
Tamam, geliyorum.
Şuraya da biraz <laughs> yayalım istersen.
Tamam, bence dökelim.
Hı, şimdi dök.
Acele etmeliyiz.
Bir de bu arkadaşlar hemen yapışıyor.
Hmm. Dur, dur, dökme yerlere dökme.
İşte geldik.
Sonra tekrar kullanabilirsin.
Kapsül etkinleştirildi.
Şöyle. Ay bu döküldü.
Kumanda merkezi.
Hmm, çok güzel oluyor.
İpiyi kurtarmaya hazırız.
Şunu da. Ee, arkadaşlar şurasını da
Sonucu gösterelim. Şimdilik biraz durdurayım.
Herkes iyi mi?
Tamam. Bitirdik. Şu siyahlar yerine mavi olsaydı daha iyi güzel görünürdü.
arkadaşlar siz göremezsiniz.
Aferin Bulut.
Bakın.
Şöyle gösterelim.
Çok şükür kimseye bir şey olmamış.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzum benim.
Annemle ben yaptık ama çok güzel olmamış mı? Bakar mısınız?
Çok güzel olmuş.
Bakın ben
Ellerine sağlık kuzum.
arkadaşlar şu an yorumlara yazın.
İyi geceler baba.
Güzel olmuş mu olmamış mı?
Sana da oğlum.
Yorumlar kapalı çıkıyor.
Geceyi geçirmek için çitin oraya gidiyorum.
Anlamadım niye.
Tamam oğlum, iyi edersin.
Görüşürüz.
Emanet at. Ne olacağı belli olmaz.
Herkese iyi iyi geceler.
Bay bay.
Evet baba, doğru dersin. Aldık bir sorun.